Hele, hele kayısı kiraz zamanında Yeşilyurt'tan girer, Gündüzbey'den çıkardık. O zaman bahçeler gibi bahçe sahipleri de cömertti. Bahçelerinde meyve alıyoruz diye keyif ederlerdi. Dostlarım beni terk etti. Gittiler birer birer. Üzülmüyorum Süleyman abi, asla üzülmüyorum. Giden gider, kalan kalır. Ne demişler Orhan Baba? Benimle olan benimdir, gerisi misafirdir. Misafirdiler, ağırlandılar ve gittiler. Şimdi tek tabanca takılıyorum. Yine kanal boyunda konaklıyor. Malatya'nın farklı bir köşesinde yakıyorum mangalımı, yine demleniyorum. Bahçelere yine dalıyorum. Bahçeler ve bahçe sahipleri yine aynı konuksever. Anlayacağın değişen bir şey yok. Malatya aynı Malatya, ben aynı ben. Değişen sadece ortam. Eskiden kalabalıktık Rüzgar. Şimdi bir başıma kalabalığım. Aklıma geliyorsun, bir sigara yakıyorum. O da bitiyor beni bitirdiğin gibi. Bu gece ne alem yok. Gelirken büfeye uğradım Selçuk Baba. Alışmış ya, hemen bir büyük sardı. Bırak lan büyüğü dedim. Sevdiğin kadar sevilirsin demiş ya Can Yücel. O ne içtiyse ondan ver dedim. Bir sigara da büfeci yaktı. Beydağı'nda esiyor yeller küfür küfür. Işıl ışılsın. Yahu sen ne güzelmişsin be Malatya'm. İçim titredi. Kendime geldim vallahi. Yarın gece mekan farklı olacak Güven abi. Ebedi istirgahımızdır diyerek şehir mezarlığında konaklayacağım. Son bir sigara yakacağım. Son kez dönüp ardıma bakacağım. Belki son defa ağlayacağım ama gidişini asla, asla unutamayacağım. Vallahi ben böyle şımarıklığı seviyorum. Alkış gelince bir şiir daha okuyacağım gibi geliyor. Var mı alkış? Arkadaşım başıma bir türlü bela getirdi. Bir türlü vazgeçemiyorum.